Mavi, turuncu, <laughs> sarı. Mavi burada. Evet. Hop. Yeşil ve mavi. Hepsini taktım. Loli, Loli, Gül. Ya ne yapıyorsunuz burada? Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz Lili? Ne oldu? Bugün Kadınlar Günü. Ayşe'ye hediye verelim. Ben bahçeye çiçek toplamaya gideceğim. Gül, sen benimle gelir misin? <gasps> Evet, Ayşe'ye hediye. Hediye vereceğim, hediye. O zaman hadi ayakkabılarını giy de gidelim. <laughs> Ayakkabılarını getirdim. <laughs> Teşekkür ederim Loli. <laughs> Hop. Oy. Biz gidiyoruz Loli. <laughs> Ben Ayşe'ye o resim yapacağım. Ne çizsem acaba? Ayşe. Vaf, vaf. Hop. <laughs> Kalp yaptım. Bu papatyalar çok güzel. Ayşe çok sever. Bunlardan toplayayım. Hop. Hop. Gül, sen ne yapıyorsun? Ayşe'ye vereceğim bunu. Bir de oy, çok sevdiğim bir şey çizeceğim. Hop, Ayşe'ye sevgimi gösteriyor. <laughs> Aa, çiçekleriniz çok güzelmiş. <laughs> Ayşe geliyor, Ayşe geliyor. Şşş. <laughs> Merhaba kızlar. Aa, bu çiçekler de ne böyle? <laughs> Senin için. Sana Kadınlar Günü hediyemiz. Öyle mi? Çok teşekkür ederim kızlar. Demek bu çiçekler benim için. Ah, ah, çok güzel kokuyor bu çiçekler. Çok teşekkür ederim kızlar. Ayşe, ben de senin için resim yaptım. Kalp, çiçek ve kemik. <laughs> Çok teşekkür ederim Loli. Çok güzel bir resim olmuş. Beni çok mutlu ettiniz. Arkadaşlar, Kadınlar Günü hangi gün kutlanıyor? Siz biliyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.